Türkiye'nin böyle bir noktaya gelmiş olduğu açıkça ortadadır. Dışarıdan içeriden Türkiye'ye bakanlar, Türkiye'nin yarın nasıl olacağının belirsizliğini özellikle vurgulamaktadırlar. Türkiye nasıl bir ülke olacak? Laik bir cumhuriyet olarak devam mı edecek? Yoksa ılımlı bir İslam devletine mi dönüşecek? Türkiye'nin önündeki konunun bu olduğunu içeriden dışarıdan Türkiye'ye bakan herkes tespit etmektedir. Yabancı çevreler Türkiye hem laik hem demokratik olamayacak anlaşıldı demeye başlamışlardır. Ve bize laiklikle demokrasi arasında bir tercih yapma çağrısında bulunmaya başlamışlardır. Değerli arkadaşlarım, bu bizim 80 yıllık geçmişimizde ulaşmayı amaçladığımız nokta değildir. 80 yıl önce bağımsız Türkiye Cumhuriyeti diyerek yola çıkanlar, o yolculuğu kurgulayanlar, planlayanlar, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kuranlar 80 küsur yıl sonra Türkiye'nin laiklikle demokrasi arasında tercih yapmak zorunluluğu içine girebileceğini kesinlikle akıllarından geçirmemişlerdi. Ama buraya geldik. Tablo bu. Değerli arkadaşlarım, bunu doğal karşılamak, olağan karşılamak mümkün değildir. Bu fevkalade önemli bir aşamaya gelindiğinin bir ifadesidir. Bunu hepimizin doğru tespit etmesi lazım. Türkiye böyle gidemez. Böyle giderse siyasi sisteminin temellerinden bazılarını feda etmek zorunda kalırsa bu geleceğin Türkiye için çok tehlikeli, çok karanlık olması anlamına gelir. Böyle bir tercihe sürüklenmeyi hiçbir zaman kabul edemeyiz. Ama gelinen nokta maalesef böyle olmuştur. Değerli arkadaşlarım, Türkiye buraya göz göre göre gelmiştir. Hepimiz bu gidişi önceden ilan etmişizdir, uyarmışızdır. Önlemek için elimizden gelen her gayreti, çabayı sergilemişizdir. Ama maalesef olaylar bu noktaya kadar gelmiştir. Şimdi Türkiye'de bunun toparlanması lazım. Türkiye'de siyasetin bu yol ayrımı noktasından çekilip çıkarılması, hedefi belli, yolu belli, açık, net bir siyaset zeminine Türkiye'nin mutlaka çekilmesi lazımdır. Birinci ihtiyacımız budur değerli arkadaşlarım. Her işin başı budur. Türkiye yola doğru bir siyaset anlayışıyla çıkmıştı.
O doğru siyaset anlayışı bizi 80 yılı aşkın bir süre içinde ekonomimizi, hukukumuzu, demokrasimizi, sosyal ilişkilerimizi çok daha ileri bir aşamaya getirme şansını bize tanımıştır. O siyaset zemini bize bunu sağlamıştır. Şimdi yeni bir siyaset zeminine doğru sürüklenmek isteniyor Türkiye. O siyaset zemini Türkiye için gelecekte pek çok sorunu, sıkıntıyı beraberinde getirecektir. O nedenle siyaset zeminimizi kaptırmak istemiyoruz. Türkiye'nin, Atatürk Cumhuriyeti'nin, laik cumhuriyetin temellerinin bozulmasına seyirci kalmak istemiyoruz. Değerli arkadaşlarım, bu çok temel bir noktadır. Bu çok temel bir noktadır. Buraya nasıl gelinmiştir çok iyi biliyoruz. Hangi hazırlıklar yapıldı? Hangi kadrolaşmalar uygulandı? Nasıl eğitim birliği anlayışı, Tevhid-i Tedrisat Kanunu fiilen boşaltılarak eğitim birliği anlayışının dışında bir eğitim devlet olanaklarıyla nasıl yıllarca, on yıllarca insanlarımıza, çocuklarımıza aktarıldı? Türkiye